Amik. Zirai sahadaki büyük kalkınma hamlelerinden biri olan Amik Gölü bataklığının kurutulması, zirai sulama işlerinin büyük çapta düzenlenmesi bölgeye artan bir feyiz ve bereket bahşetmiştir. Kurutma ameliyesinin şimdi dördüncü kısmı devam etmektedir. Bugüne kadar açılan ve çalışır halde bulunan 6 kanalın uzunluğu 64 kilometredir. Bu sayede Amik Ovası'nda sulanmakta olan yalnız pamuk sahasının genişliği 27.800 hektara bali olmuştur. Devlet Su İşleri Umum Müdürlüğü tarafından ele alınmış bulunan bu ameliye neticesinde, çeşitli ziraate elverişli olarak elde edilen toprak miktarı, 1959 yılında 208.000 dekara bali olmuştur. 1950 yılında sulanabilen toprak miktarı 25.807 hektarken, 1959 yılında bu miktar 56.428 hektara yükselmiştir. Bir zamanlar hastalık, sefalet ve nihayet ölüm yatağı halinde bulunan Amik bataklıklarının kurutulmasıyla bir yandan halkın sağlığı korunmuş, bir yandan da milli servete büyük ölçüde yeni kazançlar eklenmiştir. Antakya. Modern binalar, oteller, güzel caddelerle bezenmiş olan emsalsiz tabii güzelliklere, çok zengin tarihi hazinelere sahip olan Hatay vilayetinin merkezi Antakya. Eski dört güzel cami, Antakya'nın sahip olduğu nadide sanat eserleri arasında yer alır. Habib-i Naccar Camii, Şeyh Mehmet Camii, Yeni Cami ve Ulu Camiler. Harbiye Hatay'ın başlıca mesirelerinden biridir. Defne şelaleleri civarında güzel oteller, gazinolar, kır kahveleri vardır. Halen şelalelerin bir kısmından istifade edilerek 3 türbinli 3000 kilowatt takatinde bir hidroelektrik santrali vasıtasıyla Hatay'ın elektrik enerjisi ihtiyacı kısmen buradan sağlanmıştır.
Saint Pierre Kilisesi. Dünyaca meşhur bu kilise milattan sonra 29. yüzyılda kurulmuştur. Önceleri bir mağaradan ibaret olan bu yer, zaman zaman yapılan ilavelerle tevsi edilmiş ve bugünkü halini almıştır. 20 yıl süren esaretten sonra bir daha ayrılmamak üzere anavatanın müşfik kucağına dönen Hatay, 23 Temmuz 1959 günü kurtuluşunun 20. yıl dönümünü büyük bir coşkunlukla kutladı. Tarihi an olan saat 7'yi 58 geçe bir top atımı ile bando İstiklal Marşı'nı çalıyor ve şanlı bayrağımız yabancı devlet bayrağının indirilip Türk bayrağının çekildiği tarihi kışlanın üstünden semaya yükseliyor. Bilahare Atatürk büstüne çelenkler konuluyor, tazim duruşuna geçiliyor. Merasim, vali, mülki erkan, teşekküller temsilcileri ve bir ihtiram kıtasının şehitliğe giderek çelenkler vaz edilmesinden ve ihtiram duruşundan sonra başlıyor. Vali, belediye reisi ve garnizon komutanı yolları dolduran on binlerce Hataylıyı selamlayarak şeref tribününe geliyorlar. Töreni belediye reisi günün mana ve ehemmiyetini belirten bir konuşma ile açıyor. Mütakiben kurtuluş gününü yaşayan, bugüne iştirak eden bir Hataylı vatandaşımız konuşuyor. Geçit resmi başlıyor. Tarihi mehter takımı ağır adımlarla şeref tribününün önüne doğru ilerliyor. Bu vakur ve cengaver geçiş, Allah yoluna ceng edelim gel sesleri büyük takdir topluyor. Mehter takımını kurtuluş günlerinin mücahitleri takip ediyorlar. Vatan için kanlarını dökmüş olan gazilerimiz halkın içten gelen sevgisiyle karşılanıyor.
Sınırlarımızın bekçisi kahraman Mehmetçikler, her taban darbesinde büyük bir azim ve iradeyi konuşturan adımlarla şeref tribününün önünden geçiyorlar. Şimdi denizlerin hakimi, Barbarosların torunları kahraman denizcilerimiz geçiyor. Motorize birliklerin uğultusu geçit resminin yapıldığı mahalli inletmekte. Evvela cipler, cipleri takiben de bindirilmiş kıtalar geliyor. Merasime Ankara'dan havalanan jet uçakları da iştirak etmiştir. Ağır tanklardan sonra halkın coşkun tezahüratı arasında esnaf teşekküllerinin sembolik arabaları geçiyor. Geçit resmi böylelikle sona eriyor. Gece her tarafı ışıklarla donanmış olan caddeler halkla dolup taşmıştır. Havai fişekler, fener alayları geceye ayrı bir renk katmış, Hataylılar kurtuluş günlerini içten gelen coşkun bir sevinç ve heyecanla kutlamışlardır.